Merhaba arkadaşlar. Ben Cem. Bugün yine elektronikten bahsedeceğiz. Bir şeyler yaptım. Onu tanıtacağım. Ama ondan önce çok önemli bir konu var tabii ki. Koronavirüsü. Covid-19. Bu virüsü başımıza musallat edenler kendileri de bu işin içinde tabii ki de. Yani sanal ortamda işte edindiğimiz bilgilere göre bu virüs işte solunum yollarından girip insanın ciğerini bitiriyor. Ama Japon bilim adamları tabii ki bundan korunmak için ya da kurtulmak için şunu söylüyor. Normalde bir yere temas ettiğiniz zaman ya da bir yere, yani size virüsün bulaşması için solunum yolunuzdan direkt ciğerlere indiği zaman kurtuluşunuz yok. Bunun için sürekli su içmek, sıvı şeyler tüketmek gerekiyor. Sıvı tükettiğiniz zaman o mikrop direkt mideye iniyor ve direkt mideden sonra da kalın bağırsak tarafından dışkıyla ya da işte idrar yoluyla dışkıda, yani dışkı olarak atılıyor. Tek çözümü bu. Bunun için bir sürü şeyler bulabilirsiniz ama aslında hani şu gündemde, yani şu atmosferde hepimizin sorunları büyük. Maddi olsun, manevi olsun, işte huzur anlamında, hani ülkece ya da dünyaca diyeyim, insanlığa büyük geçmiş olsun. Umarım tez zamanda atlatırız. Yakınlarını kaybedenlere de başsağlığı diyorum. Yani umarım bizim ülkemizden de gider bu hastalık. Yani kimse önünü görmüyor. Yani umarım hani burada da şeyi anlamışızdır. Hangi şartlarda olursanız olun, hangi bütçeye ya da ekonomik özgürlüğe sahip olursanız olun, bu insanların aynı seviyede olduğunu, aynı coğrafyada yaşadığını, birliğin, kardeşliğin, beraberliğin ne demek olduğunu gösteriyor. Yani umarım hiçbir canlı için böyle şeyler bir daha olmaz. Her zaman öyle söylüyoruz. Yani deprem olmasın diyoruz. Bu hastalık çıkıyor. Bu hastalık olmasa domuz gribi çıkıyor. Domuz gribi olmasa işte kuş gribi çıkıyor işte vesaire. Neyse.
Telefon da düştü ama. Bazen oluyor. Bir önceki videoda düşmüştü. Şimdi bundan önceki videolarda bahsetmiştim. Kendi çalışmalarımda. Yani aslında hani benim branşım endüstriyel elektronik ama hani hep bunu da söylüyorum. Elektroniğin tüm tabanında, yani tüm genel anlamda konulara ilgili çalışmalar yapıyorum. Yapıyoruz vesaire. Yani edindiğimiz bilgiye, tecrübelere göre yani bir sistemin nasıl çalıştığını biliyorsak onu yapıyoruz. Yani o yüzden de bir sınır olmuyor yani tabii ki. Ama ben yine hobi olarak ve işim alanı bu işi ileri boyuta taşımaya çalışıyorum. Tabii ki imkanlar verdiği sürece, sağlık olduğu sürece, tabii bizim projelere de destek çıkıldığı sürece. Tabii destek konusunda kimse <laughs> elini cebine atmıyor ama yani şimdi tabii yeri zamanında değil belki yani videonun ortasında şunu söylemekte fayda var. Bir yerde insanların size karşı bir şeyler proje yapıyorsanız destek vermesi gerekiyor tabii ki. Yoksa hiçbir şey çıkartamazsınız ortaya. Yani ben bir yerde sıfırdan kendi başına <laughs> yükselen bir insan görmedim yani. Neyse, konular fazla felsefeye ya da işte fazla gündeme girmeden şunu anlatmaya çalışacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi yeni bir kart var. Bu da ayrı bir bölümü. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii eksik yani. Yani çalışıyor, test ettim ama eksik. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Biz profesyonel seslendirme alanında ciddi şeyler yaptığımızı söylüyoruz. Tabii bu günden güne bizim çalışmalarımız değişiyor. Aslında değişmiyor. Yani sürekli farklı farklı modeller çıkartmak zorundayız. Yani niye çıkartmak zorundayız? Her insanın, yani her üretimin isteğine göre, yani ihtiyaca göre bir takım çalışma olması gerekiyor. Bu gerçekten olayı bitirecek bir kısım. DSP'ye falan gerek kalmadan. Yani DSP de yapıyoruz tabii ki de. Yani şu anda yapmadım ama hani DSP'nin parçaları geldiği takdirde yapılacak. Onun çizimleri, layoutları, her şeyi falan var. Kalıbı, her şeyi var. Hatta elimize bile sürmeyeceğiz. Yani DSP fabrikasyon işte SMD olarak basılacak.
Yani o da hazır. Ama ben ondan ziyade şunu söylemek istiyorum. Bakın, biz dijital amfi kullanıyoruz. H sınıfı transistörlü amplifikatör kullanıyoruz tweeter için. Bir de switch mode kullanıyoruz. En önemli şeylerden birisi işte dijital amfiyi niye kullanıyoruz? Isınma olmasın diye, saatlere çalışsın diye. Bir de ufak. Oldukça da güç basıyor tabii ki. Çünkü MOSFET'leri tetiklemek lineer bir değişken değil. Tamamen logaritmik bir değişken. Yani sinyal geldi mi olduğu gibi iletiyor yani. Normalde amplifikatörde öyle değil. Amplifikatörlerde lineer değişken nedir? Transistörü birden iletime sürecekseniz o tepeye çıkacak da bir de arkasındaki sinyal gelecek, sinüs oluşturacak da. Yani şartlara göre değişiyor. Neyse. Şimdi bunun dışında şunu anlatayım. Bu çalışma nedir arkadaşlar? Bu çalışma iki yollu bir iyi profesyonel bir hoparlörün, yani iyi bir hoparlör diye bizde yani teknik olarak bir tabir yok ama hani iyi dediğimiz zaman şöyle anlama geliyor. Mesela Linearray serilerine kafayı taktık. Yani onlara ciddi bir performans alacağımıza inanıyorum. Şu hastalık belaları, sıkıntılara gidince umarım daha güzel bunları test ederek size söyleyeceğim. Linearray, kule, 3 yollu. 3 yolluya geçmedik ama hani 3 yollunun çalışmaları da var. İlk önce bu sene biraz zor belki ama yani birkaç sene böyle iki yollularla bir şeyler yapılacak. Şimdi bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Yani ne işe yarıyor derken ne özellikleri var? Şimdi alt tarafta bakın yani şurada umarım net gözüküyor. Bu dip malzemeyle yapıldığı için böyle arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Bakın tanıtmadan önce. Buradaki potanslar olmayacak. SMD yani bu tam istediğimiz performansı verdikten sonra, yani istediğimiz performansı vermesine demek her hoparlöre istediğimiz ayarı yapabilme özelliğini bize sunarsa bu tasarladıklarımız bir tane potansiyometre olacak. O da volüm. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada 10 tane potans var. 2 tane de buraya gelecek. Elimde malzeme kalmadığı için. Böyle de 2 tane dişi ve erkek XLR gelecek. XLR giriş yakı. Burası zaten mono giriş. Yani şu anda bunlar çalışıyor ama yani bunlar kesinlikle olmayacak ve SMD olacak. Ufacık, ufacık bir şey haline gelecek bu. Şimdi ben teknik olarak tanıtayım. Alt tarafta 10 band equalizer var. 10 band. Yani 31 Hz'den, yani sub frekansından en yüksek tweeter frekansına 22 kHz'e kadar equalizer var. Bunun altında iki yollu aktif crossover var. Yani 50 Hz ile 22 kHz arasında bütün frekansları geçirebilecek.
Bir crossover. Aslında kesim noktalarını söyleyeyim size. Yani 50 ile 22 kHz arasında niye söylüyorum? Mesela 50 Hz ile low pass 3.5 kHz arası mid range frekansına kadar. Yani low pass'ı söylüyorum. O frekansa ayırıyor low çıkışı. Yani 50 Hz ile 3.2 kHz'e kadar. Diğer kısımda 3.2 kHz ile 22 kHz arasında tweeter'e ayırıyor. Şimdi burada asıl önemli bir nokta daha var. Şu üst kart. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Burada aynı zamanda booster, yani kuvvetlendirme, en önemli giriş seviyesini kuvvetlendiriyor. Bakın XLR girişleri var burada. Şurası XLR girişi. Bunlar bas tiz olacak. Yalnız bunlar potansiyel olmayacak arkadaşlar. Set yapılacak. Yani tek bir hoparlör ayarlanacak. İçeride o seviyede kalacak. Yani bunlar bir flat, düz kalacak yani. Ondan sonra burada XLR girişini söylemiştik. Bas tizi söyledik. Burada görmüş olduğunuz gibi bir kompresör özelliği sağlayacak bir malzeme var. Şu kısım, bakın transistörlü kısım. Aynı zamanda şurası. Burası çok önemli arkadaşlar. Biz hem amplifikatörümüzün kendisine kompresör yapıyoruz. Yani aşırı seviyede pikler geldiği zaman, yani overdrive sinyaline geçtiği zaman direkt çıkışı frenliyor arkadaşlar. Bu amplifikatörün özelliğinde var. Bir de burada var. Bu bakın tam mikserden aşırı yüksek ses seviyesi geldiği zaman amfinin çıkışlarına tekrar burada preamplifikatör üzerinden sinyali kısabiliyor otomatik olarak. Yani belli bir seviyede tutuyor. O seviyenin üzerine geçirmiyor. O özelliği de buraya ekledik. Hem amfi hem de bunun üzerinde olması sistemin tamamen her açıdan korunmasına neden olacak. Görmüş olduğunuz gibi bu sadece bu açık olacak arkadaşlar. Böyle bir sacın üzerinde olmak zorunda. Niye? Bunun şimdi beslemesi de olacak. Burada sinyal giriş jacklarımız da olacak. Niye bunları böyle dip ya da üst üste yaptık? Neden açık yaptık? Bakın burada 10 tane switch'imiz var. Equalizer switch'leri. Yani biz hangi hoparlöre göre, hangi ses frekanslarına göre o hoparlör set edilecek, yani ayarlanıp kalacaksa bu switch'ler o frekansa göre Direnç değerleri atanacak. Sonra bunlar ortadan kalkacak. Zaten bir tane volüme işte klip seviyesi, protect lambası, bir de power besleme lambası olacak. Başka bir şey de gerek yok zaten. Yani önemli olan her şeyi şu sistem halledecek. Bunun dışında diyecek başka bir şeyim yok. Yani bunu yapma amacım her hoparlörün farklı bir frekans özelliği var. Yani biz artık bunu ya götüreceğiz, yani üretim yapmak isteyenlerin önüne koyacağız. Ya da biz ürettiğimiz zaman buradan istediğimiz şeyi ayarlayacağız. Ya DSP'de zaten programda da öyle yapıyorsunuz. Hiç gerek bile yok. Çünkü hibrit olmak zorunda. Yani hibrit şu demek. Hem analog hem dijital sistem olmak zorunda. Yani sürekli dijital dijital olursa zaten sesten bir şey anlamazsınız. Yani kemik gibi bir ses gelir. Ama hem analog sinyalle preamp yapıp hem dijital yaparsanız muazzam olur. En azından sinüs yapıyı biraz daha bozmazsınız. O yüzden buna özen gösteriyorum arkadaşlar. Bunları böyle yapacağız. Umarım hoparlör üzerinde test ettiğimiz zaman istediğimiz performansı alacağız. Ve bunu da SMD olarak zaten SMD'yi de çizdim, size paylaşmıştım. SMD'de çizdikten, bastıktan sonra, yani bu sistem oturduktan sonra umarım ciddi anlamda bir çalışma olacak. Herkese teşekkürler.